Part 2'den Part 3'e geçtik parkur oyunumuza. Part 3 bilmiyorum güzel mi geçer kötü mü geçer bilmiyorum ama. İnşallah burada hızlı geçeriz arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce tabii ki de abone ve like atmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız hadi o zaman başlayalım. Evet. Buradan gitmeden önce ne yazıyor? Magma bloklarına karşı girmez. Gizli sandığı bulma. Sandıkta ne var ya? Nerede ki acaba ya? Ve bunları böyle kazı kazı nasıl buluruz arkadaşlar? Ha, burada netherite kazma var mı? Biz burada ölürüz ama. Dur bakayım boşluk var mı? Oo, boşluk var bulamayınca. Ay of. Allah. Şu sandığın üzerine geçeyim. Ki of. Canım, biz burada bulmakla uğraşacağız ya. Buna birisine çıkacak tabii ki de. Bu kadar zor mu bulmasın ya? Ben bulurum o. Aa, buldum. Ay, bir tane blok varmış. Tam da bizim buradan karşıya geçmemiz lazım. Tam şurada magma blokla. Aa, dur! Ben daha yemeği böyle almıştım. O yemeği blok da gitti. Beş olanları almam lazım. Tamamdır arkadaşlar ama iniyorum. Ah. Tamam, eğilince bir şey olmuyor. Böyle gidelim o zaman. Ha, orada balçık yanıyordu ha. Yani slime. İngilizce slime. Yarım kalp kalmış orada. Orada ne işi var onun? Çok garip şeyler oldu bugün var ya, çok garip. Balçık orada ne arar ya? Ya buradan koyamıyor muyuz? Şimdi. Dur, buraya niye üstüne koyuyoruz abi biz? Yine de yetti. Kalbimiz de full. Oh. Bu ne? Aa, isim mi? Aa, dur. Ha. Niye tab basmadık biz ya? Gene mi burası değil? Bana blok lazım ya. Böyle olmayız ki bu. Keşke o magma bloklarını alabilsek diyecektim. Çıktım. O kadar gitme.
Bu zor yatağa niye dokunmadık ya? Şimdi dokunsaydık. Artık ha. Geç geç geç. Orada herhalde iskelet gördüm ya. Ne oldu oğlum? Dur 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 dur, tutmadın ya. İlla sıktı bize. Allah Allah. 3. dakikada vurdu bizi ya. Lan. Ano. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor abi? Ölsem acaba? Öl ya. Parkur geçemiyoruz biz. Biz de parkur geçelim, ödülümüz olmuyor. Biz böyle ödül alamayız. Ödül alamayız ya. Sandık niye burada ya? Ne oluyor ya? Az önce geçmiştik. Şimdi ne oldu? Niye geçmiyor sonra? Hadi hadi. Hadi bakalım. Part 3'ten beri. Of! Ya iskelet. İskelet ya. Abi geçemiyoruz ya. Ne bu şanssızlık ya. Ben buradan geçmem lazım. Geçmem lazım burayı. Part 3 ne kadar iyi yapılmış ha. Bir geçemedik ya. Normalde burası kolay olurdu. Yeni düşüyorduk. Ya eğilmesem geçtik şurayı. Tamam. Tamam abi buradan. Hızlı geçmemiz lazım. Hızlı hızlı hızlı. O iskelet bizi görmemesi lazım. <laughs> Gene iskelet bizi vurdu. Bu nasıl ya? Böyle bir şey imkansız. Hadi hadi. Bu sefer geçeceğiz. Bu sefer geçeceğiz. Bu sefer geçeceğiz. Kendime güveniyorum. Geçtik. Nasıl geçtik? Yatağa da dokunduk o. Bakalım bu ne şimdi? Ha, nereye gideceğimi şaşırıyorum. Nereye gideceğim şimdi? Nereye gideceğim? Küçük ateş topu mu? Ya ben nereye gideceğimi şaşırdım. Sen orada küçük ateş topu diyorsun. Büyük ateş topuydu o. Arkada aldı. Ne oldu orada koyun? Burayı da yakılmış ya. Burada nereye gideceğimi şaşırdım. Ben biraz macerayı alıyorum. Alıyorum. Aa, yok. Burada durmamız lazımdı. Geç, dur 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 dur. Of, ne yaptın?
Of! Of! Geçemedik şurayı. Gene düşüyorduk yahu. Burası ne zor yeriymiş ya. Oradan da bile zor burası. Lan niye bakıyorum ben içeri? Dur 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 dur. Tamam tamam. Ateş sönecek, ateş sönecek, ateş sönecek. Hiç sorun yok. Ateş sönerse bizim için iyi olur. Söndü 3 kalbimiz. Burayı da yakma artık ya. Buraya yangın çıkar şimdi. Tamam, buradan da inşallah geçeriz yani artık ya. O kadar da geçti geldik ya. Ya oraya da gelmek istemiyorum çünkü burada yatak yok. Herhalde sona varıyoruz. Abi ya, buradan niye geçiyoruz biz ya? Orada niye yatak yok abi? Abi abi. Oo, baya bir şanslıyız, gelme. Değmedi bize ya. Niye böyle oldu şimdi? Tam şanslıyız derken gene öldük, gene öldük. Ne oluyor abi? Dur. Dur gene. Hop. Bu ne? Yukarıdaki blok kır 500 elmas. Kıralım. Ben bunu kıracağım. Bunu kıracağız zaten. Lan of! Ya yalan bu. Bu kadar şeydi. 500 elmas dedi. Örs düştü kafamdan. İleride lazım olacak. Ne lazım olur? Ne geliyor bu sesler ne ya? Ses ne böyle? Zombiler! Bu ne Allah aşkına ya? Bu ne şimdi? Dur dur dur! Ne oluyor? Birbirinize karıştınız. Gidin git! Git! Bütün zombiler dışarı çıktı, Allah'ım ne oluyor burada? Sizi aşağı düşürmem lazım. Bu oyunu kazanamam. Of. Düştük herhalde. Lan zombi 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 zombi. Zombiler gelin buraya. Zombiler yenemezsiniz siz. Ama bak işinizi bitirdim böyle işte. Bakalım devamında ne varmış. Evet. Burası gene mi sonu ya? Abi neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like, videonun başında dediğim gibi like ve abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Ben geri gideceğim arkadaşlar. Bu ne ya, korkuldu. Oh. Korkuyorum korkuyorum. Gel gel. Of.